Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Evet, yanlış bildiğine göre WoW oynuyoruz. Hemen başlayalım. Parmağım parmağım. Ah. Ya parmağım ya. Tasarımlardan geçeyim. Tamam, şunu açalım. Bu güzeldi valla. Mükemmel bir oyun. Tamam, başla diyelim. Durun ben sizi şöyle alayım. Ben böyle mi yapsam? Arkadaşlar ne oluyor? Böyle gel. Ha, ters yaptım. Özür dilerim arkadaşlar. Bir sorun oldu. Kameram burada olduğu için. Bir tek beni görmesini istiyor. Bak burada gözüküyor. Tamam, buraya alırım. Vuruş şeyini buraya alacağım ve oyuna başlayacağız. Okey miyiz? Evet diyelim ve başlayalım oyuna. Evet, sesle başlayalım başlayalım.
Şey diye. Mesela bu on dakikalık teneffüs ne lan?
Neden? Arkadaşlar bir sorun var. Ha, göremiyorum. Kapat. Her, her kapatın lütfen. Lan zıpla zıpla. Arkadaşlar biraz kasıyor olabilir çünkü kamera yüzünden. Kamerayı silersem mükemmel bir oyun olabilir. Kamerayı sileyim o zaman ben, değil mi? Aynen. Bay bay. Bay bay. Hadi hadi. Tamam. Evet arkadaşlar şu an yayındayız. Canlı değil ama normal. Evet. Hadi bu bir. Derkomayka. Bulgar ordum olduğumu size söylemiş miydim? Ben Türk'ün değilim. Bulgarım. Vuramadım. Ya adam neden öldürüyorsun lan? He? O benim leşim lan. Leşimi çalıyor mal. Ay, akılsız. Sugar. Sugar kafalı senin. Lan! Oha, adamı orada nasıl vurayım ben? Uzak değildi ama. Yani oraya ben de vurduramam. Şimdi bug olur bug olur. Oyuncu olarak saymaz. Vuramam diye vurmadı. Abi beş yeniliyoruz. Hayır, ölmemiz lazım. Vuracak beni, in in in. Hı. Ortadaki şey yok.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Ha, internetim çekmedi. Adam geldi. Arkadaşlar bana girdi oyun. Lan oha. Adam orada, artık köfteyi çaktım ben. Ben göç ettim oraya babamla beraber. Anam. Ya of adam ya. Adam yenecek bal mısınız? Koşun haydi haydi haydi. Göremiyorum. Pın. Gidiyor buraya. Ananı vuracak vuracak vuracak. Arkadaşlar biraz küfür edebilir bilirim. Yani onun için yapabileceğim bir şey yok. O yüzden kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Oh, vurdum ama ben. Ben vurdum onu. Hayır, bana ne? Arkadaşlar ama ben vurmadım mı onu? Vurdum diyenler parmak arasına. Öğretmenim ben oğlum. Ana. Oğlum ya. Keşke Kerem olsaydı. Arkadaşlar bu bittikten sonra ben kapatmayacağım yayını. Neden mi? Çünkü sesler de değişik. Kerem'i de çağırıp birlikte oynayacağız arkadaşlar. O yüzden pek ve arada sırada bölebilirim videoyu çünkü ya onun için yapabileceğim bir şey yok. Arada sırada kapatacağım konuşmamız için. A V M yok. Of, vuramadı. Yes. Bir, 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 bir. Yes be, kaybettik ya. Of. Ay özür dilerim. Kaybettik ya. Arkadaşlar ben hemen iki dakikada Kerem'i Kerem'i çağırıp geliyorum. Hadi bay.
Tamam ama işte bir şeyler yap çekmiyor.
Aferin. Benimki de çakıyor.
Neden?
Arıza vardır bir yerde.
Arkadaşlar videoyu çekemeyeceğim. Hadi görüşürüz. İnternetim çekmiyor benim. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.